Alo. Kızım. Şu bizim ortanca danışman Sulhattin Efendi'yi bağlar mısın? Çabuk kızım, çabuk. Alo. Sulhattin Efendi nasılsın? Rahatın iyi mi Sulhattin Efendi? Maaşını çektin mi Sulhattin Efendi? Harcadın mı Sulhattin Efendi? Üçünü birden çektin. Epey çok mu Sulhattin Efendi? 100.000 kadar. Sulhattin Efendi, bu verdiğim işlerden hiçbirini bitiremiyorsunuz. Bu imamın oğlunu bitirin dedim, yanlış anlamışsınız. Şimdi Sulhattin Efendi, yeni bir iş vereceğim. Bunu bitirdiniz, bitirdiniz. Bitirmediniz, sizi bitiririm Sulhattin Efendi. Bunu bitiremezseniz kovacağım Sulhattin Efendi. Çok basit bir şey Sulhattin Efendi. Kolay bir iş söyleyeceğim. Sulhattin Efendi, 3 maaş veriyorum, 3 kuruşluk fayda görmüyorum Sulhattin Efendi. Bu küçücük işi de bitiremezseniz sizi bitireceğim Sulhattin Efendi. Hepinizi kovacağım Sulhattin Efendi. Dinle Sulhattin Efendi. Bu imamın oğlundan kurtulamadınız. Bu Mansur'u yavaş yavaş bitirin Sulhattin Efendi. Nasıl mı bitireceksiniz Sulhattin Efendi? Bir şey bulun Sulhattin Efendi. İftira attınız mı buna Sulhattin Efendi? Baştan attık, geriye tepti. Peki Sulhattin Efendi, ihaleye fesat deyin. Karıştırmıyor diyorsun. Peki Sulhattin Efendi, suyunu kesin evinin. Kesik diyorsun. Para vermeyin Sulhattin Efendi. Zaten para vermiyorsunuz. Peki Sulhattin Efendi, bu adam nasıl beceriyor bu işleri? İftira attınız, para vermiyorsunuz, suyunu kestiniz.
Halka iniyor diyorsun. Peki Sulhattin Efendi, bu adam nasıl halka iniyor? Sosyal medyadan diyorsun, yazıyor çoluk çocuk. Bunlara tek tek cevap veriyor, halkın kalbini kazanıyor diyorsun. Siz de yapın Sulhattin Efendi. Siz yazın, siz de tek tek cevap verin. Vaktiniz yok. Anladım Sulhattin Efendi. Peki Sulhattin Efendi, nasıl çözeceğiz bu işi? Bir çözümünüz var. Nasıl bir çözüm buldunuz Sulhattin Efendi? De bakalım. Sulhattin Efendi, o dediğin olmaz ki. Sulhattin Efendi, buranın başkanı benim. Çağıralım bizim partiye diyorsun. Bizim partide başkan olsun diyorsun. Dürüst diyorsun. Çok namuslu çalışıyor diyorsun. Bizim partide onun gibisi yok diyorsun. Sulhattin Efendi, sen bana dürüst değil mi diyorsun? Estağfurullah diyorsun. Şimdi ne yapacağız Sulhattin Efendi? Bizim partiye çağıracağız. Anlaşıldı Sulhattin Efendi, siz bu işi çözemeyeceksiniz. Önce şu sosyal medyayı çözelim, keselim. Sonra da sizin iflahınızı keselim Sulhattin Efendi. Anlaşıldı Sulhattin Efendi. Anlaşıldı.